Sizinle e, fırında tavuk köfte yapacağız.
Evet, hadi kızımla birlikte biz yapmaya başlıyoruz. Öncelikle robotta tavuk göğsümüzü çekerek başlıyoruz. Malzemelerimizi hepsini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Şimdi Nehir'cim sen e, tavuklarımızı buradan atmaya başla. Ben de robotumuzla çekmeye başlıyorum. Şimdi sarımsak ve maydanozu ekliyoruz. Aslında küçük doğradık ama yine de böyle ağzınıza büyük lokmalar gelmesin diye bu şekilde. Şimdi maydanozu da ekle Nehir. Ben de robottan çekmeye devam ediyorum. Şimdi gördüğünüz gibi robotta çektik. E, tavuğumuzu, tavuk göğsü, maydanoz ve sarımsağımızı bu hale geldi. Diğer malzemeleri de ekleyip tavuk köftesini yoğurmaya başlıyoruz. Ekle Nehir'ciğim. Yumurtayı koyduk. Şimdi sütü ilave ediyoruz. Salçamızı koyuyoruz. Evet. Tuz, karabiber ve birazcık pul biber ekledik. Şimdi de galeta unu, galeta ununun hepsini koyabiliriz. Tamam, yarım <laughs> yarım koyalım diyecektim. Şimdi Nehir minnoş elleriyle yoğuruyor. Şimdi tavuk kıymamız hazır. Köfte haline getir, getirdik. Bu şekilde yuvarlak yapıyoruz. Tabii ki bu sizin tercihinize kalmış. İsterseniz şöyle bastırırsınız. Biz yuvarlak seviyoruz. Fırın kabımıza diziyoruz. Bu arada fırınınızı yüz yetmiş dereceye önceden ayarlar ısıtırsanız hemen pişirmeye başlarsınız.
Şimdi üzeri için hazırladığımız malzemeleri üzerine sos gibi dökeceğiz arkadaşlar. Salçamız, yağımız, minnacık sirkemiz ve şekerimiz. Hepsini karıştırıyoruz bir güzel. Gördüğünüz gibi sosumuzu hazırladık. Şimdi köftelerimizin, tavuk köftelerimizin üzerine sürüyoruz. Yarım saat fırında piştikten sonra gördüğünüz gibi tavuk köftelerimiz hazır ve mükemmel gözüküyor. Yanına da bir spagetti ile afiyet olsun.